Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni görüntülerle karşınızdayız. En iyi kadın şarkıcı ödülünü alan Hadise törene bir süredir aşk yaşadığı sevgilisi Mehmet Dinçerler ile katıldı. Ünlü şarkıcı Dinçerler'e sahneden seslenerek "Sevgilim Mehmet, bütün gece hep elimi tuttun, teşekkür ederim" dedi. Biz de o görüntüleri sizlere sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız videoları beğenip ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Yeni görüntülerle buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.